Kaz yetiştiriciliğine baktığımızda ülkemizde kanatlı hayvanlar arasında en sonuncu sırada gelmektedir. Ancak kaz eti hayvansal kaynaklı protein bakımından e, oldukça faydalı bir e, hayvandır. Hem etinin ucuza mal edilmesi hem de protein açısından bol olması kazı önemli hale getiren bir durumdur. Su kaynakları bakımından kendi kendine yeterli olan ülkemiz kaz yetiştiriciliğine son derecede elverişlidir. Ülkemizde kaz yetiştiriciliğinde e, en çok Kars, Erzurum, Ağrı, Van illerinde yani Doğu Anadolu bölgesinde yapılmaktadır. Kars özellikle Kars e, kazlarıyla meşhurdur. Yapılan kaz yetiştiriciliği tamamen köy koşullarında olup sadece ailenin kendi et ihtiyacı için e, yapılmaktadır. Bu yüzden kaz eti satarak bundan para kazanan üreticiye rastlamak e, Türk toplumunda pek mümkün değildir. Farklı bir yetiştirici kolu olarak kaz yetiştiriciliği ülkemizde çok fazla bilinmemekle birlikte dünyanın pek çok ülkesinde önemli bir ekonomik faaliyet olarak yer tutmaktadır. Kazcılık dünyada ve ülkemizde kanatlı hayvan yetiştiriciliği içerisinde son sıralarda yer almaktadır. Bunun başlıca nedeni kazların üreme yetenekleri diğer kanatlara göre e, daha zor olması, kaz etinin yüksek besleyici değerinin yanında düşük yağ ve kolesterol içeriği bakımından e, sağlıklı bir et ürünü olup çeşitli yemekleri yapılabilmektedir. Kaz ciğeri ülkemiz için henüz önemli bir e, sağlıklı et ürünü olmasa da dünyada özellikle Fransa'da çok sevilerek tüketilmektedir. Özellikle lüks lokantalarda Fransa'da e, kaz ciğeri meşhurdur. E, yine dünyada baktığımızda Polonya, Macaristan, Rusya gibi ülkelerde kaz ciğeri ithal etmektedir. Bunun dışında kaz yağı özellikle Kars ve çevresinde köy halkının kışlık yemeklik yağ ihtiyacını da karşılamaktadır. Köylüler bunları e, kaynatıp aldıktan sonra saklayıp kışın yemeklerde kullanmaktadır. Dünyada bugün başlıca kaz yetiştiriciliği yapan ülkeler İngiltere, Kanada, A B D, Çin, Polonya, Çek Cumhuriyeti, Slovakya, Fransa, Bulgaristan ve Rusya'dır. Bu ülkelerin çoğu kazları karaciğeri ve tüyleri için üretilmektedir. Özellikle kaz tüylerinden de mont, yastık gibi ürünler üretilmekte ve çok pahalı fiyatlara satılmaktadır.